Allah Sübhanehu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurdu. De ki, o kendisinden kaçıp durduğunuz ölüm muhakkak sizi yakalayacaktır. Bugün size aktaracağımız hikaye oldukça garip bir hikaye ve acayip bir olaydır. Hikayemiz cesedi mezara girmeyi reddeden bir kadının hikayesi. Kadın vefat ettikten sonra evlatları ve akrabaları onu defin için hazırlamaları için bir gassaleye götürmüşlerdi. Kadını gasilhaneye getirme şekilleri hiç de bir ölünün taşıması gibi değildi. Üstü açık bir arabada öğle vakti yakıcı güneş tam tepedeyken getirdiler. Güneş cesedi öylesine ısıtmıştı ki kimse ona elini süremiyordu. Bunca sıcağa rağmen kadının cesedi bozulmamıştı. Gassaleler yıkama bölümüne kadının yanına girdiler. Sonra içlerinden biri çıkıp bu kadının oğulları, yakınları defninden önce onu son kez görmek ve vedalaşmak isteyenler nerede dedi. Oğulları ve kardeşleri yanına girdiler, sonra tabutunu omuzlarına alıp camiye doğru götürdüler. Camide cenaze namazı kılındıktan sonra kabristana getirdiler. Oğlu ve kardeşi onu kabrine indirmek üzere mezara indiler. Ancak bu esnada çok acayip bir şey oldu. Orada bulunan yirmiden fazla adam bu kadını yerinden kaldırmaya güç yetiremediler. Hatta cenazeyi yerinden hafifçe kıpırdatamadılar bile. Orada bulunan hoca şöyle anlatıyor. Herkes şaşkınlıkla birbirine bakıyordu. Bütün denemeler başarısızlıkla sonuçlanmıştı. Kadının en büyük oğlu kabrin içindeydi. Gördükleri karşısında gözyaşlarını tutamıyor, hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Kardeşlerinden biri bana, "Hocam nedir bu iş? Neden cenazemizi defnedemiyoruz?" diye sordu. Bense hayretler içerisindeydim. Ne diyeceğimi şaşırmıştım. Defnetmemize engel olan bir şey var. O engeli ortadan kaldırmalıyız dedim. Oğlu oku hocam oku diyerek bana çıkıştı. Ben daha ne okuyayım istiyorsunuz? Ölünüze okuduklarım yetmiyor ki. Ademoğullarından biri öldüğünde üç şey dışında amel defteri kapanır. Sadaka-i cariye, hayırlı bir evlat ve faydalı bir ilim dedim. Adamın biri, hocam ölünüze okumanızı istemiyoruz ki. Kur'an'dan bir şeyler okuyun da bu kasvetli hava biraz dağılsın. Hoca Kur'an'dan okumaya başladı. O okudukça kadının cenazesi hareket ettirilebilir hale gelmişti. Önce ayaklarından başladılar ve sonunda bütün bedeni kaldırıp kabrine indirebildiler. Hoca kadının kabrine indirilebilmesinden dolayı Allah'a şükretmişti. Hatta kardeşi kabre indirirken kadının ayaklarından biraz görününce kadının oğlu, hocam annemi ört ki Allah da senin günahlarını örtsün deyince hoca okumayı bıraktı ve kadının ayağını örttü. Hoca okumayı bırakınca kadın adamların elinden birden kabrin içine düştü. Öyle bir düşmek ki canlı biri düşse kesin ölürdü. Hoca kabrin içine inip kadının oğluna neden attınız kadını oraya dedi. Vallahi o kadar ağırlaştı ki onu tutamadık dediler. Kabrin içindeki hoca oğulları ve kardeşi kadını yerine yerleştirdiler. O sırada oğlu, hocam onu bırakıp gitmeden yüzünü açıp son kez öpmek istiyorum dedi. Hoca da bekle biz çıkalım, biz onun mahremleri değiliz dedi ve yabancı erkeklerle birlikte oradan uzaklaştı. Oğlu annesinin kefenini açar açmaz öyle bir çığlık attı ki kabrin etrafında bulunan herkes korkudan titredi. Hoca koşarak kabre girdi. Kadının oğluysa nasıl çıkacağını şaşırmıştı. Hemen kabri usulünce kapatmaya başladılar. Kadının oğluysa nereye kaçacağını şaşırmıştı. Hoca peşinden koşup yetişti.
Nedir seni böyle korkutup bağırtan şey? Genç adam konuşamıyordu. Anlatamam hocam, ne olur bırak beni. Anlatmam mümkün değil. İnsanlar etrafında toplandılar. Genç adam korkudan titriyordu. Annesinden kaçmaya çalışıyordu. O defnettiğimiz kadın annem değildi. Değildi. O annem değildi. Gassal kadın bizi odaya çağırdığında girdik ve gördük. Onu kabre koyduğumuzda bir şeyden emin olmak istedim. Hocam, ben annemi biliyorum. O bembeyaz tenli bir kadındı. Kabirde gördüğüm kadınsa simsiyahtı. İki kulağının arasıyla çenesinden saç bitimine kadar olan yüzü simsiyahtı. Zift gibi simsiyah. O yüzden bağırdım. Sonra genç adam yürüyüp gitti. Hoca efendi uzun bir zaman sonra kadının oğluyla karşılaştı. Sohbet esnasında adam şöyle dedi. Ben annem için umre ve hac yaptım. Onun için bir cami yaptırdım. Her yere su sebilleri koydurdum. Hepsini annemin o yüzünü unutabilmek için yaptım ama ne mümkün. Sanıyorum ki hocam annemin yüzünün o hali namaz kılmayan bir kadın olmasından dolayıydı. O günden bugüne ben namazlarıma sıkı sıkıya sarıldım.